Cullinan'ın standında Baki Bey ile beraberiz. Merhabalar Baki Bey. Önce sizi tanıyalım, bir de bize Cullinan hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Merhabalar. İsmim Baki Atay. Cullinan Avrupa ve İngiltere Satış Müdürü olarak çalışmaktayım, görev almaktayım 2022'den beri.
Peki fuar nasıl başladı sizin için ve nasıl devam ediyor?
Fuar ilk günü yoğunlukla birlikte aynı şekilde ikinci günde yoğun ve görüşmelerimiz devam etmekte. Gayet keyifli, güzel bir şekilde devam ediyor.
Harika. Peki 2024 sizin için nasıl geçti? 2025'te bizleri neler bekliyor sizler tarafından?
Cullinan Belek olarak 2024'ün bizler için gerçekten iyi geçtiğini söyleyebilirim. Turizm açısından ve Cullinan açısından, yani bizim Cullinan Belek olarak keyifli ve güzel bir 2024 geçirdik. Tabii ki 2025 için de beklentilerimiz oldukça yüksek. Daha da üstüne koyarak keyifli bir şekilde geçeceğini düşünüyor ve planlıyoruz. Yani onlar üzerinde adımlar atıyoruz ve yenilikler koyarak devam ediyoruz.
Harika. Peki son olarak size bir soru daha sormak istiyorum. Şu an gelişmekte olan bir teknoloji var. Sizce teknoloji turizmi nasıl şekillendiriyor?
Şöyle, teknoloji bence turizmde kullanılması gereken bölümleri tabii ki de destekleyici olarak olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum ki turizmin bazı bölümlerinde teknoloji, son teknoloji kullanan otellerimiz de var. Cullinan Belek olarak biz de yeni teknolojiye ayak uydurarak otelimizin belli departmanlarında ve bölümlerinde kullanıyoruz ve bunun pozitif dönüşlerini misafirlerimizden ve personelimizden alıyoruz.
Çok teşekkür ederim değerli vaktiniz için. İyi fuarlar diliyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. Keyifli fuarlar herkese.